Selin, bana sakın yalan söyleme. Bana söyleyeceğin, itiraf edeceğin bir şey varsa şimdi tam sırası. Yarın çok geç olur Selin.
Demir, ben...
Evet. Hemen geliyorum. Alara?
Aklıma harika bir fikir geldi. Anlatmak için sabah bekleyemedim. Rahatsız etmiyorum değil mi?
Demir. Demir.
Misafirim mi vardı? İyi geceler Selin Hanım.
Selin Hanım da işle ilgili bir konuyu konuşmak için gelmişti. Ben bu gece çalışmayacağımı söylemiştim ama anladığım kadarıyla bu pek de mümkün olmayacak. İki çalışkan ve ısrarlı kadın var karşımda.
Ben gerekenleri sizinle konuştuğuma göre artık gidebilirim. İyi geceler.
Gidemezsiniz Selin Hanım. Ben hiç ikna olmadım projenin detayları hakkında. Size sorduğum bazı soruların cevaplarını da alamadım henüz.
Haklısınız ama saat de epey ilerledi. Demir, benim hemen gitmem lazım.
Haber vermeden mi çıktın?
Ben sizi rahatsız ettim galiba.
İyi geceler.
Selin bekle! Alara çok çok affedersin. Ama şu an gerçekten çok büyük bir krizin tam ortasındayız.
Senin peşinden gitmek için benden izin almana gerek yok Demir. Zaten çok rahatsız oldu beni görünce. Ben böyle pat diye geldim, kusura bakma. Ama otel odamda çalışanına karşılaşacağımı düşünmemiştim.
Bunda şaşıracak bir şey yok Alara. Sen de buraya işle ilgili konuşmak için geldin. Tıpkı Selin Hanım gibi. Öyle değil mi?
Evet, öyle. O zaman ben gideyim. Zaten sen meşgulsün. Sabah kahvaltıda görüşürüz.
Görüşürüz. Aç şu telefonu be Selin, aç! Ya buradan aceleyle çıkan bir kadın gördünüz mü? Şu boylarda kısa koyu saçlı bir kadın.
Bisikletle bir kadın gitti ama.
Tamam, çok sağ ol. Selin! Selin dur! Selin dur dedim! Selin! Bak hiç dinliyor mu ya? Selin dursana! İn şu bisikletten.
Ya bırak beni. Niye geliyorsun ki peşimden?
Tamam. Tamam işte ben bırakacağım seni arabayla. Ya bekle diyorum, niye gidiyorsun paldır küldür?
Gerek yok. İşine bak sen. Bırak beni.
Gecenin köründe bisikletle bir yere gidemezsin Selin. Üstünde fosforlu yelek yok, kedi gözü yok. Arabalar görmez seni böyle, ezileceksin yolda.
Ya ezerse ezer. Kurtulursun işte benden, fena mı? Randevum var. Niye misafirini bekletiyorsun ki?
Bir yüzüme bakar mısın Selin? Alara'yı ben davet etmedim.
Ya bana ne? Bana açıklama yapmana gerek yok. Kiminle görüşürsen görüş, eve getirme yeter.
Bir yüzüme bakar mısın artık?
Ya sen odana dönsen artık. Bak kız o kadar gelmiş bekliyor. Bekletme, ayıp.
Yüzüme bak dedim. Düşündüğün neyse sil at onu kafandan. Alara ile öyle bir şey yok.
Beni ilgilendirmez.
Seni ilgilendirmese de söylüyorum. Bak tamam, yeter. Ailen bekliyor. Endişeden deliye dönmüş haldeler. Bağla şu bisikletini bir yere, ben sabah eve göndertirim. Arabayla gideceğiz, hadi. Lütfen.
Yok. Düşmemiş, çok yüksek hala. Bir dil altı alsan.
İstemez.
Şu kız bir gelsin. Benim kızım eve gelmeden benim tansiyonum dil altıyla falan da düşmez.
Aradı işte kız, geliyormuş, duydun sesini. İşi çıkmış, uyandırmak istememiş.
Gece vakti ailesine haber vermeden çekip gidiyor. Ne iş yapıyor bu kız? Ha? Doktor mu? İtfaiyeci mi? Polis mi?
E varmış bir aciliyeti ki gitmiş Semih. Endişelenmeyelim diye de uyandırmamış.
Bravo. Bravo. Böyle çok daha iyi oldu değil mi?
Ay yeter ama Semih, kurup durma kendini. Sakinleşelim biraz ha. Ben senin dil altını getireyim.
Selin, dur bir derin nefes al önce.
Tamam iyiyim.
Değilsin. Bak daha şimdiden gözlerin dolmuş bile. Yanlarına böyle gidersen bir şey sakladığını düşünecekler.
Zaten saklıyorum Demir.
Bak tamam, ona odaklanma şimdi. Önce sakin ol ve tane tane konuş. Şirkette işin çıktı. Gitmek zorunda kaldın. Kısa süreceği için de uyandırmak istemedin. Telefonun sessizde kalmış. Duymadın. Bu kadar. Uzatma, detaylara girme. Çok sıkışırsan da yorgunum, odama çıkacağım falan dersin. Tamam mı?
Baban ne olacak?
Merak etme. Gelmeyecek.
Selin! Aklımdan 40.000 tane şey geçti.
Anneciğim ben çok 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 özür dilerim.
Allah'ım sen kimseyi yavrularıyla sınama yarabbim.
Babacığım, işle ilgili acil bir durum oldu. Ben sizi uyandırmak istemedim. Telaşlandırdığım için özür dilerim.
Kızım biz burada neciyiz? Ha? Gece vakti ailene haber vermeden çekip gidiyorsun. Ya sen ergenliğinde bile böyle şeyler yapmazdın. Ne oluyor sana?
Evet babacığım, haklısın ama evden öyle bir panikle çıktım ki düşünemedim.
Patronun mu çağırdı?
Yahu bu adam daha dün gelip bizden özür dilemedi mi? Ettiğimiz onca laf demek ki tesir etmemiş. Beş para etmez adamın teki bu. Kendini kullandırtmayacaksın. Hemen yarın ilk iş gidip istifanı veriyorsun. Sonra da bizimle birlikte Sinop'a geliyorsun.
Baban çok korktu kızım. Sabah biraz daha sakinleşir, merak etme. Ama haklı. O oğlan buraya geldiğinde ben de uyarmıştım. Ama hiç dinlememiş gibi seni yine çağırmış gece gece. Kızım, sen Burak'la bir şey mi yaşıyorsun? Varsa bir şey saklama, biz de bilelim.
Ha, Burak aslında benim patronum, babam ondan mı? Ama o aslında, yani aslında onun hiçbir kabahati yok. Ben bir hata yapmışım. Onu düzeltmek için öyle acil koşup gittim.
Öyle olsun. Hadi git yat bari. Sabaha kadar birkaç saat uyu en azından.
İyi geceler.
Sana da.
Ha Vedat, hallettin mi? İyi. Ben yarın sabah gelirim, konuşuruz. Ya bu gece artık iki cümle daha kuracak takatim kalmadı. Tamam.
Ben böyle olsun istemedim annem. Kafam çok karışık.
Biliyorum anne, biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.